Hoş geldiniz. Bugünkü masamızda ikinci el otomobil piyasasının en çok konuşulan, en çok tartışılan oyuncularından biri var. Hyundai i30.
Evet, hakkında neredeyse bir şehir efsanesi oluşmuş, kendi sadık kitlesini yaratmış bir model, alınır mı sorusundan çok hangisi alınır sorusunun sorulduğu bir araba.
Kesinlikle. Elimizdeki kaynak metinler de bu efsaneyi körükler nitelikte. i30'un neden satarken kazandıran bir fenomen olduğunu anlatıyor.
Hı.
Bizim görevimiz de bu iddiaların ne kadarının gerçek, ne kadarının piyasa algısından ibaret olduğunu birlikte ortaya çıkarmak. Konuya hemen dalmadan önce küçük bir hatırlatma. Bu tür derinlemesine analizlerin devam etmesi için kanalımıza abone olmanız bize verebileceğiniz en büyük destek. Şimdi başlayalım. Kaynaklarımızdan biri çok iddialı bir giriş yapıyor ve i30 için adeta çeyrek altın muamelesi görüyor diyor. Bu bir otomobil için biraz abartılı bir ifade değil mi sence?
İlk duyuşta kulağa kesinlikle abartı gibi geliyor. Yani bir otomobil neticede amortismana tabi bir varlık.
Tabii ki.
Ancak bu benzetmenin piyasadaki köklü bir algıya dayandığını söylemeliyim. Kaynağın bu cesur cümleyi kurmasının ardında Hyundai markasının 2000'li yılların başından itibaren tuğla tuğla inşa ettiği o sarsılmaz sağlamlık ve güven imajı yatıyor.
Yani her şeyin temelinde o meşhur Hyundai sağlamdır, sanayiye uğratmaz algısı mı var? Ama bu algı nasıl bu kadar somut bir piyasa değerine dönüştü? Birçok marka sağlam olduğunu iddia ediyor. İşte kilit nokta da bu. Bu algı bir tesadüf değil, bilinçli bir stratejinin sonucu. Şöyle düşünelim, rakiplerinin çoğu 2 yıl garanti sunarken Hyundai yıllar önce 5 yıl, hatta bazı dönemlerde 7 yıl gibi o zaman için devrimsel garantilerle pazara girdi.
Evet, hatırlıyorum o dönemi, çok konuşulmuştu. Bu hamle markanın tüketiciye ben aracıma o kadar güveniyorum ki sen de gönül rahatlığıyla güvenebilirsin demesinin en somut yoluydu. O dönem atılan bu tohumlar bugün ikinci el piyasasında biçtiğimiz o sarsılmaz güvenin temelini oluşturuyor. Yani o sanayiye sadece bakım için giderim hissi markanın kendi parasıyla ve taahhüdüyle desteklediği bir güvenceydi.
Bu çok önemli bir detay. Güvenin temellerinin aslında yıllar önceki pazarlama ve garanti stratejilerine dayandığını söylüyorsun.
Aynen öyle.
Peki bu güven satış hızına nasıl yansıyor? Elimizdeki verilere göre özellikle donanımlı ve temiz bir i30 ilan sitelerinde saatler içinde satılabiliyormuş. Kaynakta elit veya style gibi dolu paketler için peynir ekmek gibi satılıyor ifadesi kullanılmış.
Benzetme iştah açıcı ve piyasa gerçeklerini birebir yansıtıyor. Artık kimse boş araba almak istemiyor. Konfor ve güvenlik donanımları bir lüks değil, temel bir beklenti haline geldi.
Doğru.
Hyundai'nin stratejik başarısı bu beklentiyi rakiplerinden daha uygun bir fiyata karşılayabilmesi oldu. Alıcı, aynı bütçeyle daha donanımlı bir araca sahip olacağını biliyor.
Bu mantıklı görünüyor ama kaynaklarımızdaki bir başka iddiada bu donanımların malzeme kalitesinin Alman rakipleriyle aynı seviyede olmadığı yönünde. Yani daha fazla ama belki daha ucuz hissettiren donanıma sahip olmak uzun vadede kullanıcıyı gerçekten mutlu ediyor mu? Nicelik niteliğin önüne mi geçiyor burada?
Harika bir soru.
İşte burada algılanan değer kavramı devreye giriyor. Bir alıcı için dokunabildiği, görebildiği ve her gün kullandığı özellikler kaputun altındaki veya şasideki mühendislik harikalarından daha etkili olabiliyor. Örneğin bir rakibinin daha gelişmiş bir süspansiyon geometrisi sunması teknik olarak bir üstünlük olabilir. Ancak i30'un sunduğu açılabilir cam tavan, ısıtmalı koltuklar veya anahtarsız giriş gibi özellikler, evet, alıcının araca her bindiğinde doğrudan deneyimlediği, paramın karşılığını alıyorum hissiyatını pekiştiren somut faydalar.
Evet.
Hyundai, mühendislik yarışından ziyade bu kullanıcı deneyimi yarışında öne geçmeyi başardı.
Yani satışı getiren şey hissedilir ve görünür lüksler. Peki bu hızlı satış iddiası her i30 için geçerli mi? Kaynaklar bu konuda biraz genel konuşuyor. Mesela en çok aranan motor ve şanzıman kombinasyonları hangileri?
Tabii, piyasada adeta kapışılan bir i30'la daha yavaş satılan bir i30 arasında ne gibi farklar var?
Bu çok kritik bir ayrım. Her i30 altın değerindedir demek doğru olmaz. Piyasada aslan payını şüphesiz 1.6 litrelik CRDI dizel motor ve DCT otomatik şanzıman kombinasyonu alıyor.
Evet, o meşhur kombinasyon. Aynen. Bu motor kendini milyonlarca kilometrede kanıtlamış, hem yakıt ekonomisi hem de torkuyla sürücüsünü tatmin eden, kronik sorunları minimumda olan bir ünite. DCT şanzımanla birleştiğinde de konforlu ve verimli bir paket sunuyor. İşte bu, ilan sitelerinde en hızlı satılan ve değerini en iyi koruyan versiyondur.
Peki ya diğerleri? Mesela benzinli motorlar. Onlar neden aynı popülerliğe sahip değil?
Örneğin özellikle ilk nesillerde kullanılan 1.4 litrelik atmosferik benzinli motor performans olarak bu kasayı taşımakta biraz yetersiz kalabiliyor ve yakıt tüketimi de dizel kadar parlak değil.
Anladım.
Bu yüzden ikinci el piyasasında daha yavaş el değiştirir. Yine daha yeni nesillerdeki turbo benzinli TGDI motorlar performanslı olsalar da Türkiye'deki alıcının dizel motorun düşük yakıt tüketimi ve torkuna olan bağlılığı nedeniyle hala ikinci sırada kalıyorlar. Yani evet, i30 çok popüler ama doğru reçeteyle, ki bu da genellikle dizel otomatik oluyor. Teknik detaylar harika, tablo şimdi daha netleşti. Gelelim bir diğer iddiaya, tasarım. Kaynak metinler i30'un tasarımının zamana meydan okuduğunu, 5-6 yıllık bir modelin bile hala güncel ve modern göründüğünü söylüyor.
Hı. Bu alıcının eski araba alıyorum psikolojisine girmesini engelleyen önemli bir faktör olarak gösteriliyor.
Tasarım elbette göreceli bir kavram ama i30'un genel olarak yaşını belli etmeyen, akıcı ve agresiflikten uzak dengeli hatlara sahip olduğu bir gerçek.
Evet, estetik olarak hoş duruyor gerçi.
Özellikle Peter Schreyer döneminde tasarlanan jenerasyonlar, markanın kimliğini bulduğu ve Avrupa pazarına hitap eden estetik bir olgunluğa Eriştiği modellerdi. Bu da yıllar geçse bile demode görünmelerini engelliyor. Ama bir aracı değerli kılan tek şey dış görünüşü değil.
Değil, tabii ki. Asıl önemli konu kaynağın da belirttiği o pratik gerçek. Yedek parça ve servis ağı. Evet, parçası bulunur mu, ustası var mı derdi. Türkiye'de ikinci el araba alıcısının en büyük kabusu.
Aynen öyle. Türkiye gibi geniş bir coğrafyada aracınızla en ücra köşede bile bir sorun yaşadığınızda çözüm bulabilme rahatlığı paha biçilmezdir. i30'un en büyük kozlarından biri bu. Sanayide Hyundai'dan anlamam diyen usta bulmak neredeyse imkansızdır.
Doğru.
Parçaları hem orijinal hem de yan sanayi olarak bolca bulunur ve genellikle Avrupalı rakiplerine göre daha ekonomiktir. Bu durum alıcıya müthiş bir işletme ve bakım kolaylığı güvencesi veriyor.
Bu sorunsuzluk imajı neredeyse mükemmel çiziliyor. Peki hiç mi bilinen bir zayıf noktası, kullanıcıların şikayet ettiği bir yönü yok bu aracı? Kaynaklarımız bu konuda biraz sessiz kalmış gibi.
Elbette var. Hiçbir otomobil kusursuz değildir. Bu sorunsuzluk algısı büyük ölçüde doğru olsa da kullanıcı yorumlarına ve forumlara baktığımızda bazı tekrarlayan temalar görüyoruz.
Mesela?
Örneğin özellikle ilk nesil çift kavramalı DCT şanzımanların yoğun şehir içi dur-kalk trafikte ısınma eğilimi gösterebildiği ve zamanla kararsız vites geçişlerine neden olabildiği biliniyor.
Bu önemli bir detay.
Ayrıca bazı kullanıcılar belirli bir kilometreden sonra iç trim parçalarından, özellikle ön konsoldan tıkırtı sesleri geldiğinden şikayet edebiliyor. Bunlar genellikle motoru yolda bırakacak cinsten büyük arızalar değil, daha çok konforu etkileyen can sıkıcı detaylar ama hiç sanayiye gitmez algısını biraz törpüleyen gerçekler olduğunu da kabul etmek gerek.
Bu dengeli bakış açısı çok değerli. Analizimizin bu noktasında kısa bir hatırlatma yapalım. Eğer bu sohbetimiz ilginizi çekiyorsa videoyu beğenmeyi ve konu hakkındaki kendi tecrübelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Abone değilseniz şimdi tam zamanı. Şimdi gelelim en can alıcı iddiaya. Elimizdeki verilere göre i300 sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda parasını koruyan, hatta sahibine kazandıran bir yatırım hamlesi.
Evet, en iddialı kısım burası.
Kaynakta bir galericinin ilginç bir notu var. Takasa gelen temiz bir i30, kasaya koyduğun paradan daha güvenli hissettiriyor. Bu piyasanın araca bakışını tek cümlede özetliyor.
İşte burada eleştirel düşünme şapkamızı takmamız gerekiyor. Bir aracın, özellikle de seri üretim bir binek otomobilin değer kazanması, o aracın kendi başarısından çok içinde bulunduğu ülkenin ekonomik koşullarının bir yansımasıdır.
Yani enflasyon diyorsun.
Kesinlikle. Yüksek enflasyon ortamında sadece arabalar değil, neredeyse tüm fiziki varlıkların nominal yani TL bazındaki değeri artar. Bu durum i30'a özgü bir mucize değil.
Yani diyorsun ki bu kazandırma hikayesi aslında paranın alım gücünün düşmesinin bir illüzyonu. Kısmen evet. Asıl sorulması ve doğru cevaplanması gereken soru şu. Enflasyonun olmadığı stabil bir ekonomide i30 yine de kazandırır mı? Hayır, muhtemelen kazandırmaz. Hayır ama asıl başarısı orada ortaya çıkar. Değerini rakiplerinden çok daha yavaş kaybeder. İşte buradaki nüans çok önemli. Para kazandırmak ile daha az para kaybettirmek arasında büyük bir fark.
Evet, çok doğru bir ayrım. İkincisi, bir otomobil için çok daha gerçekçi ve sürdürülebilir bir başarı. i30'un gerçek gücü, değerini bir Alman rakibine göre çok daha iyi muhafaza etmesinde yatıyor. Bu, onu güvenli bir liman yapıyor. Bir define sandığı değil. Bu çok net bir ayrım oldu. Daha az kaybettirmek argümanını güçlendiren bir veri daha var elimizde. Ekspertizde en az sürpriz çıkaran araçlardan biri olması. Motorunun, şanzımanının ve genel mekaniğinin sağlamlığı, kronik sorunlarının azlığı el değiştirmesini kolaylaştırıyor.
Hı. Alırken de satarken de insanın başını daha az ağrıtır. Beklenmedik masrafların olmaması da bir tür kazanç sonuç.
Kesinlikle. Bir aracı satarken ekspertiz raporunun temiz çıkması pazarlık gücünüzü doğrudan artırır. Alıcı, bilinen bir sorunu olmayan, mekanik olarak güvendiği bir araca daha fazla para vermeye razı olur.
Tabii ki.
i30'un bu konudaki şöhreti onun ikinci eldeki elini inanılmaz güçlendiriyor. İnsanlar belirsizlikten ve riskten kaçıyor. i30 da bu kaçış için en belirgin ve en güvenli rotalardan biri olarak öne çıkıyor.
Harika. Özetlemek gerekirse elimizdeki veriler ışığında Hyundai i30 markasına duyulan ve bilinçli stratejilerle inşa edilmiş sarsılmaz güven.
Evet.
Rakiplerine göre sunduğu elle tutulur donanım avantajı, Türkiye şartlarına uygun yedek parça ve servis ağının pratikliği ve en önemlisi enflasyonist ortamda parasını koruyup stabil ortamda ise rakiplerinden daha az değer kaybetmesi sayesinde ikinci el piyasasının en mantıklı ve güvenli seçeneklerinden biri olarak öne çıkıyor.
Aynen.
Kaynağın tabiriyle araba satmanın o stresli gününü kolaya çeviren bir dost.
Mükemmel bir özet. Tüm bu faktörler bir araya geldiğinde ortaya çıkan tablo tam olarak bu.
Bu derinlemesine incelememizi dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer sohbetimiz ilginizi çektiyse ve bu tür analizlerin devamını görmek isterseniz kanalımıza abone olarak bize en büyük desteği verebilirsiniz.
Son bir düşünceyle bitirelim o zaman. Evet, veriler ve piyasa gözlemleri i30'un ikinci elde çok güçlü bir oyuncu olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Ancak her i30 değerlidir genellemesi yerine iyi korunmuş, bakımları zamanında ve eksiksiz yapılmış, büyük bir kazası olmayan doğru kombinasyondaki bir i30 altın değerinde bir fırsat olabilir demek daha doğru bir yaklaşım olur.
Kesinlikle. Aracın geçmişi her şeyden önemli.
Unutmayalım ki her ikinci el araç kendi özelinde bir hikayedir.
Harika bir kapanış. Peki o zaman sana ve bizi dinleyenlere bir soru. Bir otomobilin ikinci Eldeki değerini belirleyen asıl şey, o markaya yönelik yıllar içinde oluşmuş, belki biraz da soyut olan bu sarsılmaz güven algısı mıdır? Yoksa o aracın kilometreler boyunca somut olarak kanıtladığı mekanik dayanıklılığı mı? Ve daha da önemlisi, bu ikisi birbirinden ne kadar ayrılabilir? Yoksa biri kaçınılmaz olarak diğerinin bir sonucu mudur?